Yılın özel ödülü. Sevgili Habib Akalın.
Orman Bölge Müdürlüğü'nde çalışan bir adam. Önce alan kılavuzluğu belgesi alıyor, sonra Afyon'da bulunan tüm şehitlikleri neredeyse her mezarda bulunan şehidin soyadını çıkartacak kadar ezberliyor. Yaz kış demeden yüzlerce kişinin şehitlik ziyaretlerinde kılavuzluk yapıyor. Bununla da kalmayarak Rüyamda Vatanı Gördüm, Kocatepe'den Dumlupınar'a zafer öykülerinden oluşan ilk kitabını çıkarıyor. Daha sonra Hatırla Ey Türk, Kan Selinde Yürüdük ziyaret edenlere nasıl topraklarda yürüdüğünü anlatıyor kitabında. Tebrikler Habib Akalın. Mikrofonu alalım. Evet, Habib Bey'den de belki küçük bir şey.
Sevgili Habib Akalın da bir iki kelime konuşmak ister.
Teşekkür ediyorum hepiniz. Afyon, Kütahya'nın, Uşak'ın geleceğisiniz. Afyon'da, Kütahya'yı da, Uşak'ı da anlatmaya ve milli mücadeleyi yaymaya devam edeceğiz. Kararlıyız. Ne mutlu Türk'üm diyene demekten de vazgeçmeyeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Ne kadar güzel. Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.